Değerli arkadaşlar, Ukrayna üzerinde yaşanılmakta olan restleşme, özellikle Batı'nın Ukrayna ordusuna teslim etmiş olduğu uzun menzilli füzelerin ve roket sistemlerinin kime nasıl karşı kullanılacağı yönündeki tartışmalar bizi üçüncü Dünya Savaşı'nın eşiğine getirmiş durumda. Hiç kimse parmağının arkasına saklanmasın. Rusya'nın sürekli olarak nükleer kapasitesini, stratejik nükleer kapasitesini öne çıkarıp eğer bana şunu yaparsanız ben size bunu yaparım, eğer bana bunu yaparsanız ben size şunu yaparım demesi anladığım kadarıyla Batı'da bazı sabırların sonlanmasına doğru ilerliyor. Yani e, bir şekilde stratejik nükleer silahlarla dünyayı uyarmanın da bir limiti olması gerektiği inancındayız. Çin Halk Cumhuriyeti mesela Rusya ile stratejik müttefik ama Putin'in ikide bir nükleer kapasitesini, nükleer savaş kapasitesini öne çıkarmasına en çok eleştiriyi getiren Pekin yönetimi oluyor. Bence Çinliler akil bir davranış sergiliyorlar. Şimdi e, biliyorsunuz tartışma NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'in Rusya'nın topraklarında oluşturmuş olduğu askeri varlıklar ve üsler er veya geç Ukrayna'ya karşı saldırıda kullanıldığı için Batı'nın vermiş olduğu uzun menzilli roket ve füze sistemlerinde getirmiş olduğu Rusya topraklarına karşı kullanılamaz yasağı kaldırılmalıdır dedi. Ve bunun için de Harkov'daki savaşın örnek verdi. Dedi ki yürüyerek giriyorlar. Yürüyerek giriyorlar ve toprak işgal ediyorlar. Biz ise savunan Ukrayna ordusuna onların geldiği yeri vurmamasını zorluyoruz. Bu Ukrayna'nın savunma hakkını baltalamamız anlamına geliyor dedi. Tabii bu tartışma büyüdü. Hem NATO içinde büyüdü hem NATO dışında büyüdü. Vladimir Putin Özbekistan'daydı. Özbekistan'dan ayrılırken gazetecilere çok sert ve yeniden yeniden nükleer savaşın ipuçlarını veren açıklamalar yaptı. Dedi ki, e, açık ifade edeyim, NATO Genel Sekreterinin tam olarak ne dediğini bilmiyorum. Yani muhatap almıyorum. Sanıyorum Stoltenberg bir demans hastalığı da yaşamıyordur. Çünkü kendisi Norveç Başbakanı olarak bizimle çok yapıcı ve verimli çalışmalar yapan bir karakterdi diyor. Biliyorsunuz Stoltenberg iki bin beş iki bin on üç arasında Norveç Başbakanıydı. Demek o zaman Putin'le ilişkileri iyiymiş.
Sert bir çatışma ortamı çok ciddi sonuçlar doğurur. Özellikle Avrupa için. Amerika böyle bir gelişmede nasıl hareket edecek? Stratejik silahların devreye girmesi ihtimali karşısında ne yapacak? Tahmini zor, küresel bir çatışma mı kovalayacak? Bunları hepsini tartışmamız lazım. NATO'nun özellikle Avrupalı üyelerinin dikkat etmesi gereken konular var. Özellikle küçük ülkeler e, ne ile oynadıklarını bilmek zorundalar. Bunlar işte Litvanya falan filan küçük ülkeler dedi. Küçük toprakları ve çok sık nüfus yerleşimleri alanları var diyor. Yani bir tane bomba düşer oraya. Ne toprağın kalır ne nüfusun kalır demeye getiriyor Rus lider. Bu Baltık Cumhuriyetleri falan bunlara söylüyor. Uzun menzilli füze sistemleri çok özel uydu desteğine ihtiyaç duyarlar. Uzaydan destek almadan hedefe yöneltmek imkansızdır. Bu e, kapasite Kiev'de yok. Eğer uzun menzilli bir füze Rusya derinliğinde bir hedefi vurursa bu ancak o kabiliyete sahip bir gücün uzay desteğinde olabilir. Biz de onu biliriz dedi. Bunun için ayrıca çok yüksek kalitede uzman ekibe ihtiyaç vardır. Onları da biliriz dedi. Yani diyor ki siz bana uzun menzilli roketlerle bu adamı saldırtırsanız, Zelenski'den bahsediyorum, ben size saldıracağım diyor. Sürekli bunu söylüyor. Hem de nükleer olarak saldıracağını söylüyor. Emmanuel Macron'la Olaf Scholz biliyorsunuz Avrupa Birliği'nin iki eş başkanı kimliği taşıyan varlıkları, Ukrayna'ya yapılacak yeni yardım, yeni askeri destekle ilgili olarak buluştular. Rus liderin bu açıklamasından hemen sonra bakın Macron ne diyor? İşte olay nereye doğru gidiyor? Ukrayna'ya verdiğimiz füze sistemleri Rusya topraklarındaki Rus üslerine karşı kullanılabilir. Fransa söylüyor bunu. Şu anda Harkov'da yaşanılanlar açık örnektir. Ruslar sınıra yakın askeri yapılarından hem saldırıyor hem de harekat gerçekleştiriyor. Şimdi biz Ukraynalılara nasıl bu silahları oradaki Rus üslerine karşı kullanmayın diyebiliriz? Ukrayna, Fransız silahlarını saldırı gelen her hedefe karşı kullanma hakkına sahiptir. Bununla birlikte Rusya'nın herhangi bir noktasındaki özellikle sivil altyapıya karşı bu silahları kullanamazlar. Yani diyor ki Rus topçusu sınırın öte yakasında, kendi toprağında ama oradan Ukrayna'ya top atışı yapıyor elli kilometre mesafede. Benim Ukrayna'ya verdiğim füze sistemi o Rus topçusunu Rusya toprağında vurur. Ben buna karışamam kardeşim diyor.
Buna karışamam. Veyahut Ukrayna'ya harekat amacıyla on bin asker bir yerde toplandı. Sınıra yakın. Belli ki gelecekler. Benim verdiğim uzun menzilli füzeyle, Scalp füzeleri vurur diyor. Ben ona karışamam. Ama benim verdiğim füzeyle Tataristan'daki bir rafineriyi vuramaz. Ben ona karışırım diyor. Onu kendi kapasitesiyle yaparsa yapsın diyor. Ama Rusya'nın sivil altyapısına ve derinliğindeki sivil hedeflere dönük benim silahımı kullanamaz. Sınırındaki Rus toprağına kullanır. Olaf Scholz, Alman, en çok korkak oydu değil mi? Ukrayna'nın kendini savunma hakkını herhangi bir gerekçeyle kısıtlayamayız. İnsanların bu açık gerçeği neden tartıştıklarını anlamamız çok güç. Ukrayna'ya verilen silahlar kendini savunması içindir. Bu savunma çerçevesinde haliyle kendilerini, kendileri karar verecek ve uygulayacaktır diyor. Letonya Cumhurbaşkanı Edgars Rinkēvičs de aynı düşüncede. NATO zaten bunları vermiyor ki dedi. Yani NATO'yu niye hedef alıyor? NATO vermiyor ki, NATO üyesi ülkeler veriyor. Onların e, kurumsal olarak bir e, gerekçeleri yoktur diyor. Şimdi bu mesele büyüdü. Bu mesele tam e, söylediğim gibi Rusya'nın on beş Haziran civarındaki büyük taarruzundan önce NATO bir karar alıyor. Bu NATO kararı Rusya'nın kendi topraklarından yapacağı bütün saldırılara anında cevap verme üzerine şekillenmiş durumda. Ama o cephenin arka tarafı hayır. Konu bu. Hoşça kalın.